Herkese merhabalar. Tonguç Evine birleşik yazmayı yapacağız. Tonguç evladım, birleşikler nasıl yazılır evladım sence?
Hocam kimyasal denklemlerde yaşanan olaylar atomun yapısını çok değiştiriyor hocam.
Harikasın. Evladım Pinokyo musun sen?
Hayır hocam, ben hiçbir zaman yalan söylemedim.
Evladım Pinokyo yalan söylerse burnu uzuyormuş, biliyorsun değil mi?
Ama tahta burun hocam, gerçek burun değil.
Evet, gerçek olmadığı için çok şanslı.
Gerçek burnumuz uzar mı hocam yalan söylersek?
Evladım gerçek burnun da uzayabilir. O yüzden yalan söyleme, aman dikkat et.
Aa, tamam, yalan söylemiyorum hocam.
Bak Tonguç, değerlik elektron diye bir kavram var. Bak BE4 olursa eğer bunun değerlik elektronunu bulabilmek için hani şöyle bir açılım vardı. 2, 8, 8 diye açılıyordu ya.
Evet hocam.
Şimdi burada ilk yörüngeye 2 tane gelebilir. İlk halkaya.
Hı hı.
İkinci halkaya 8 tane gelebilir. Ama en fazla gelebileceği rakam. Bunun toplam 4 tane ise eğer 2 buraya 2 buraya gelir. Bu son yazdığımız zımbırtıyı da değerlik elektronu sayısı deriz Tonguç. Değerlik elektron sayısı neymiş evladım bunun?
2.
İnanılmaz bir öğrencisin. Tebrik ediyorum. Çok iyi.
Teşekkür ederim hocam.
Çok iyi bir altyapım var.
Beni siz bu hale getirdiniz. Teşekkür ediyorum.
Evladım rahatsız mısın? Bak şimdi. C17'ye bakarsak ilk baştakine 2 gelir. Sonrakine 8 gelir. Toplam kaç oldu? 2, 8, 10.
10.
17 olabilmesi için o zaman buraya 7 gelecek. O zaman bunun değerlik elektron sayısı yani D'si nedir evladım?
7.
İnanılmaz bir öğrenci. Son halkada ne kadar varsa. Şimdi peki Tonguç'um kalsiyuma bakalım. Kalsiyuma bakarsak bunun 2, 8, 8 toplam kaç tane oldu?
Dişleri güçlendirir hocam.
10, 18. 2 tane daha olursa 20 olur. Heh, değerlik elektron sayısı kaçmış Tonguç'um?
2 hocam.
2'ymiş. Mükemmelsin. Oksijene bakalım Tonguç. 2, 6 şeklinde yazdık mı?
Evet.
Değerlik elektron sayısı kaç? 6. Bak buna bakalım. 2, 8, 5. 15 oldu. Bunun 5. Şimdi bunları ne için kullanıyorum? Hemen göstereyim sana.
İşsizlik için hocam.
İşsizlik için değil, çok basit bir mantık var burada Tonguç'um. Mesela dedik ya berilyum değerlik elektron sayısı 2. Kardeşim bu adam o zaman hangi grupta? 2A grubunda. Tamam mı? 2A grubunda. Bak bu hangi grupta? 7A grubunda. Şimdi bu adam metal çünkü 2A grubunda. Bu adam ametal çünkü 7A grubunda. Şimdi Tonguç burada çok önemli bir şey var. Bu adam son yörüngesini tam dolu yapabilmek için buraya 6 tane daha alabilir. Bak 6 elektron alabilir. Veya bu elektronların 2 tanesini verebilir. Hangisi daha kolay sence? 6 elektron almak mı 2 elektron vermek mi?
Tabii ki 2 elektron vermek.
O yüzden 2 elektron verip berilyum artı 2 haline geliyor Tonguç. Eğer 2 elektron verirse bu adam artı yükle yüklenir. Çünkü elektronlar eksi yüklerdir. Eksi yükleri atarsan artı yükle yüklenirsin. Mesela buna bakalım. Tonguç bu adam tam kararlı hale gelmek için bir elektron alabilir ya da 7 elektron verebilir. Sence hangisi daha mantıklı Tonguç?
Rezilyum.
Tabii ki bir elektron almak daha mantıklı.
Doğru.
O yüzden bu adam da klor bir elektron alınca eksi 1 haline geliyor. Çünkü eksi yük aldı. Elektron aldı. Burayı aldık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Her birisinin yükü değerlik elektron sayısına göre bulunuyor demek ki. Bak bu adam 6 elektron alabilir ya da 2 elektron verebilir. O zaman 2 elektron versin kardeşim. Kalsiyum ne olacak o zaman? Artı 2 olacak. Bak şunu unutma Tonguç. Eğer elektron verirse artı yüklü olur. Elektron alırsa eksi yüklü olur Tonguç. Bunu unutma tamam mı evladım? Bunu bir yere yaz mutlaka. Şimdi geçiyoruz. Neye geldik? Oksijene. Oksijen ne yapmak ister kardeşim? 2 elektron almak mı ister? 6 elektron vermek mi ister? Tabii ki 2 elektron almak ister. O zaman oksijen 2 elektron alırsa eksi yüklü olur. Kaç tane aldı? 2 tane aldı.
İki tane aldı hocam.
Kaç tane aldı? Kaç tane verdiği de buraya yazıyorsun.
Ne alırsan eline o verir seninle.
Harika. Elektron verirsen artı olursun, elektron alırsan eksi olursun. Bu çok önemli bir prensip. Bak fosfora bakalım. Fosfor ya 3 elektron alacak ya da 5 elektron verecek. Hangisi daha basit? Tabii ki 3 elektron almak. O zaman P diyoruz. Eksi 3 diyoruz Tonguç. Şimdi bakalım birleşik nasıl yapılıyor? Birleşik yapmada şunu yapıyoruz. Bunları iyon haline getirdik ya. İşte artı 3, eksi 2 falan getirdik ya. Sonrasında diyorum ki bunun sayısını bunun altına, bunun sayısını bunun altına gelecek şekilde çaprazlama yapıyorum. Diyorum ki yani AL bu 2 buraya geldi 2. O bu 3 buraya geldi 3. AL 2 O 3.
Aa.
Bu kadar çaprazlama yapıyorum. Mesela bunun sayısı bunun altına, bunun sayısı bunun altına geliyor. Magnezyum 3, azot 2 şeklinde yazıyorum. Artıyı eksiği yazmıyorum Tonguç. Artı eksi yazılmaz. Mesela sana bir örnek. X artı 5, Y eksi 3 diyelim mesela. Artı 5 olmasın da artı 2 olsun diyelim. Hemen bunun sayısı bunun altına, bunun sayısı bunun altına. O zaman X 3, Y 2.
Çapraz dövüş.
Çapraz dövüş harikasın.
Street Fighter.
Ne yapıyorsun burada evladım?
Hocam o Kaz Türkiye'ye katıldım hocam.
Karaoke mi yapıyorsun?
Sesim böyle o Kaz Türkiye.
Ok ne? O kaz mı?
Evet, sesim kaz sesine benziyor hocam.
Ha, kaz sesi.
Huzur veriyor diyorlar sesime.
Anladım, anladım canım. Lise 2'ye bakalım. Hemen.
Aa, lise 2. Ben hocam ama daha lise 1'im.
Aa, lise 2 gerçekten de çok güzel.
Ben daha lise 1'im hocam, bu soru yapamam.
Hayır, lise 1 değilsin evladım sen daha. Da olacaksın inşallah.
Aa.
Li buraya yazdım. Bak bununki bunun altına geldi. 2 S bununki bunun altına geldi. Aa, bunun altına 1 yazmamıza gerek yok.
Aa.
Eğer 1 yazacaksan hiç yazma daha iyi.
Daha iyi.
Li 2 S. Anlaştık mı Tonguç? Mesela bak burada da çok enteresan bir olay var. Normalde ne oluyor? AL3 P3 oluyor değil mi? Bunun altına. Ama biz bunu kabul etmiyoruz Tonguç. Eğer birbirleriyle aynıysa direkt Alp yazabilirsin Tonguç.
Kabul etmiyoruz. Aa, benim arkadaşım hocam Alp.
Arkadaşın Alp. Harika.
Çok sevdiğim bir arkadaşım hocam benim.
Bak Alp'imiz de burada. Şimdi aynı şekilde bak. Ca2O2 yazacağım ben ne diyorum artık? Cao diyorum.
Cao diyor arkadaşım yok hocam.
Çünkü bunu Cao diyor arkadaş yok. Ama Çin'de olsaydın mutlaka olurdu arkadaşlar.
Ciao.
Şimdi mesela birleşik yapalım. X12 ve Y90. Bir kere hemen X12'yi açıyorum. 2, 8, 2, 8, 10 oldu. Bir tane daha 2.
Değerlik sayısı 2 hocam.
Değerlik elektron sayısı 2. O zaman bu adam 6 elektron alır mı? 2 elektron verir mi?
2 elektron verir.
O zaman X üzerinde 2 elektron ve elektron verirse artı olacak. Kaç tane elektron verdi? 2 tane. O zaman X artı 2.
Tertemiz.
Süper. Y'ye bakalım. Y 9. 2, 7 şeklinde yaptım. O zaman bu adam değerlik elektron sayısı 7. O zaman bu adam ya bir elektron alır ya da 7 elektron verir. Hangisi daha basit? Tabii bir elektron alması. O zaman Y diyoruz. 1 elektron aldığı için 1 yazıyoruz ama aldığı için de eksi 1 yazıyoruz Tonguç.
Rezalet.
Şimdi neye zaten lan? Sonra bunları yan yana getiriyorsun. Ne yapıyorsun biliyor musun? Çok basit bir şekilde x artı 2, y eksi 1 yan yana yazıyorsun Tonguç. Sonra diyorsun ki bunun sayısı bunun altına, bunun sayısı bunun altına gelsin. X 1, y 2 ama 1 yazmadığımız için x, y 2 şeklinde yazıyoruz.
Hocam muhteşem bir cevap.
1 hiçbir zaman yazmaz, unutma. 1 olduğu zaman yazmaya gerek yok.
Rezillik hocam, çok güzel ya. Aa, ödüllü soru.
Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder. Üşenmiyorsun evladım. Aynı zamanda Tonguç Akademi'de yağmurumuz devam ediyor.
Üşenmeyeceğim hocam.
Video yağmuru.
Şemsiye kullanmıyorum hocam bu yağmurda.
Harikasın. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada evladım.
Söylentiler var hocam.